Erişilebilir Android nokta com sunar. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu kayıtta bir Android telefonu sıfırlamadan önce neler yapılmalı, ne gibi ayarlar yapılmalı, nerelerden girip nerelerden çıkılmalı onları onlara bakacağız. Gökhan abi ve Semih abi var yanımda. Gökhan abinin telefonunu sıfırlayacağız. Daha sonra sıfırlamadan önce neler yapılır onlara bakacağız. Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet. Yine bir telefon sıfırlama hikayesinde birlikteyiz inşallah.
Evet.
Ama bu sefer
Evet.
Daha nice göre.
sıfırlamadan öncesine bakacağız.
Telefonu, e, yengeye hediye ediyor Gökhan.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
O zaman başlayalım Gökhan.
Şimdi telefonu sıfırlamadan önce birkaç ayar yapmamız, daha doğrusu ayardan ziyade e, hesaplarımızı ayarlamamız gerekiyor. Çünkü farklı bir cihaza geçtiğimizde kullandığımız hesapları, kullandığımız uygulamaları, e, belgeleri vesaire e, almamız gerekebilir. Bunun için neler yapacağımızı e, konuşacağız. Önce işimizi bilgisayarda halledip sonra telefonu elimize alalım istersen Semih.
Evet, bilgisayara bağlayalım hızlıca.
Evet. Bilgisayara bağlamak için bir ucu U S B, bir ucu Type-C olan kablomuzu U S B kısmını bilgisayara takıyoruz. Tabii Type-C olanlar iki uçlu, iki Type-C uçlu da kullanabilirler.
Laptoplarında ya da masaüstü bilgisayarlarında Type-C girişi olan varsa
Evet.
Mesela bende öyle.
iki ucu Type-C kabloyla da yapabilirler. Sende mi yoksa bilgisayarında mı?
Benim <laughs> bilgisayarımda öyle. Yani Type-C girişim henüz yok. <laughs>
<laughs>
Mesela benim bilgisayarımda Type-C girişi yok.
İşte bende de yok ama
Benim bilgisayarımda da yok.
O yüzden Samsung'u <laughs> bilgisayarıma takamıyorum.
bilgisayarımda var.
<chuckles>
Evet. E, diğer Type-C ucunu da bilgis-, tele-, telefonun şarj girişine taktık.
on altı elli beş pil seviyesi yetmiş dokuz.
Ya o laptopta Type-C girişi mutlaka vardır Gökhan ya.
Ekranı.
Yok.
Mümkün değil abi. Yeni modellerde yani bir kontrol et istersen. Yani birçoğunda var.
Şimdi bir bakalım bak.
Çok eski değil çünkü senin makine.
Evet, benim makine eski değil ama, e, şey değil.
Ekran kapalı.
Kenar köşelerinde böyle ekranın alt kısmına doğru köşede. Neyse onu sonra çözeriz. Evet.
Ona bir ara bakalım. Şimdi arkadaşlar.
on altı elli altı pil seviyesi yetmiş dokuz.
Evet.
Genişlet düğme. Bu cihaz U S B'den şarj ayarlar.
Buradan. Evet.
U S B iş veri aktarımı yok seçili.
Şimdi veri aktarımı yok seçili vaziyette. Biz
Dosya aktarımını seçeceğiz.
Dosya aktarımı Android Auto seçili değil.
dosya aktarımı Android Auto'yu seçeceğiz.
P O C O başlatıcı.
Şimdi burada bilgisayarımıza geçiyoruz.
Evet. Bu vasıtayla arkadaşlar bir, e, telefonunuzu herhangi bir uygulama olmadan adeta bir flash diskmiş gibi
Bu bilgisayara.
S O B.
kullanabilirsiniz.
Bu bilgisayar otuz altı otuz elli.
Evet.
Bu bilgisayar otuz altı.
Evet, bu bilgisayara giriyoruz.
Bilgisayar. Öğe görünümü multiselect.
Masa bizim kafamız kadar karışık.
P'ye basalım.
Poco X üç N F.
Poco'ya giriyoruz.
Gezgin bölmesi. Unavailable. Dahili olarak paylaşılan depolama alanı.
Burada
Şimdi burada evet, bunu seçili hale getiriyoruz. Bir tane öğe var çünkü.
evet, boşluk tuşuyla ya da y-, e, yön tuşlarıyla seçili hale getirebilirsiniz.
Aşağı.
Kabuk klasörü görünümü. Dahil.
Hatta D harfine
Şimdi
Dosya uygulama.
basarak dahili hafızayı yine seçili hale getirebilirsiniz.
evet, şimdi arkadaşlar burada, e, aşağı yukarı oklarla gezmeyin. Sağ sol oklarla gezeceksiniz. Çünkü aşağı yukarı oklarla gezerseniz atlama yapacaksınız. Burası çünkü tablo görünümü şeklinde geçiyor. Bunu maalesef, e, ben düzeltmeye çalışsam da o kafasına göre geri bozuluyor. Telefonun kendi, e, sistemi mi devreye giriyor? Ne oluyor artık?
Kendinden böyle demek. Yani ne, ne kadar yapsak da eski haline geri dönüyor.
Heh, yani sağ, sağ sol oklarla gezeceğiz öğeler arasında.
Dost. Boyut.
Şimdi buraya niye girdik biz?
Dost. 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 Select Galleries.
İşte telefonunuzdaki resimleriniz, kitaplarınız, attığınız klasörler, videolar, cartlar, curtlar hepsi burada.
Alt bir. Dost. Dost bir.
Buradan istediğiniz klasörü alıp bir kenara koyabilir. Telefonunuzu sıfırladıktan sonra tekrar buradan yapabilirsiniz. Hatta telefonun sıfırlama ayarları içerisinde bilgisayara yedekle seçeneği var. Onu da kullanabilirsiniz. Buradan istediğiniz klasörleri dediğim gibi, e, alabilirsiniz.
Evet.
Audiobox. D C M dört of on üç.
on altı yirmi sekiz pil seviyesi yetmiş dokuz.
Mesela bu D C I M dediği şeyin içerisinde fotoğraflarınız var. Videolarınız var.
Documents üç of on üç. Download altı of on üç.
Dokümanların içerisinde indirdiğiniz belgeler var.
Download.
Ekran kapalı.
Download'da da indirdiğiniz
Bunları buradan kopyalayıp istediğiniz bilgisayarın herhangi bir yerine yapıştırabilirsiniz. Bizde hazır yapılmışı var. <laughs> Onun için
evet.
O yüzden buraya geçiyoruz.
Zaman kaybetmeyelim diye biz daha evvelinden
Hı hı.
evet, burayı geçiyoruz.
Bu arada bilgisayara yedekleme yaptığımızda bilgisayarda bir zip dosyası oluşuyor.
yapmıştık bunu. Şimdi
O zip dosyasını tekrardan geri yükleyebiliyoruz. Ben A iki kullanırken yapmıştım bir kere. Kocaman bir zip dosyası <laughs> verdi bana.
Böyle yaklaşık bir otuz kırk gigabaytlık bir zip dosyası veriyor. Onu tekrar geri yüklemek de biraz, e, sıkıntı oluyor. Uzun sürüyor yani bayağı uzun sürüyor o işlem. Verirken de alırken de sıkıntı oluyor.
Tabii telefonun hızına bağlı olarak daha da uzun sürebiliyor.
Evet.
buradan çıkıyorum.
Yani bu işlem bu kadar. Yani burada bu kadar derken buradan istediklerinizi kontrol C ile kopyalayıp herhangi bir bilgisayarın bir klasörüne kontrol V ile yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayara yedekleme böyle.
Çıkarttık. Ve şimdi
Ama tüm her şeyini yedeklemek isterseniz de birazdan göstereceğiz.
Cihazı genişlet düğme.
evet, ekran kilidini açtık ve buradan ilk işimiz ayarlara gitmek.
P O C O başlatıcı. yirmi ayarlar. Ayarlar.
Evet, şimdi buraya ayarlara niye giriyoruz arkadaşlar? Hesaplardan çıkış yapacağız.
Öncelikle, e, he-, hesaplardan çıkış yapacağız. Google hesabından çıkış yapacağız. Şimdi şöyle, telefonu sıfırlıyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken üç dört tane ana işlem var. Bir tanesi verileri yedeklemek. Az önce bilgisayar üzerinden gösterdik. Biraz sonra, e, Google yedeklemeyi göstereceğiz. E, Google yedeklemede şöyle bir şey var. Dışarıdan yüklediğiniz A P K dosyaları, yani Jieshuo gibi işte Vocalizer'ın, e, A P K dosyaları dolanıyor sağda solda. Diğer işte A P K dosyalarını yüklediğinizde Google yedekleme ile geri gelmiyor bunlar. Bunları Mi Cloud yahut Samsung Cloud gibi hesaplara yedeklediğiniz zaman geri getirebiliyorsunuz. Hatta Mi Cloud ya da Samsung Cloud'da masaüstü ayarlarınız bile aynen geliyor. Hani masaüstü diziliminiz telefonunuzun ana ekranında ne varsa, işte atıyorum en yukarıya WhatsApp'ı koydunuz, yanına ayarları koydunuz, işte yanına bankacılık uygulamalarını falan koydunuz.
Ekran kapalı.
Yahut da klasörler hazırladınız, onlar da aynen geliyor. Şimdi burada, e, birinci işlem dedik ki verileri yedekleme. İkinci işlemse hesaplardan çıkış yapmak. Çünkü telefonu, e, birine hediye edecekseniz yahut da kullanmayacaksanız, yeni bir telefona geçecekseniz, bunu satacaksanız, bilmem ne yapacaksanız, telefonu sizden alan kişinin hakkınızda iyi şeyler düşünmesini istiyorsanız bu hesaplardan çıkış yapın ve parmak izlerinizi, ekran kilidiniz varsa onları kaldırmayı ihmal etmeyin. Kaldırmazsanız dediğim gibi telefonu sizden sonra kullanacak kişi sizinle ilgili pek iyi düşüncelere sahip olmayabilir. E, kulağınız çınlayabilir.
İletişim kurmanız gerekir ve e, hani şifreniz kurulum esnasında tekrar istenilebilir veya kurulum adımlarını geçmek için o şifreye ihtiyaç duyabilir e, telefonu yeniden alan kişi
Yani, değil mi? Evet. Evet. Başka şeylere ihtiyaç duyabilir. Size güzel şeyler söylemek isteyebilir. Yani öyle sıkıntılı şeyler olabilir.
on yedi sıfır iki.
gibi.
Ayarlar.
Evet, evet, ayarlara girdik.
Ayarlar. Telefon hak güncelle. Sis güven S I M güven gün telefon hakkında.
Şimdi buradan önce cihazınız hakkında giriyoruz, telefon hakkında giriyoruz.
Yok, hayır, buraya gir-, önce şey, Google'a gidiyoruz.
Telefon hakkında.
Hesaptan çıkış
Ha, Google'a gidelim.
Ayarlar.
yapıyoruz.
Tamam.
Hı hı.
Güvenler ve S Google.
Tabii Google'dan çıkış yapmadan önce bir yedekleme yapmış olması gerekiyor ya.
Google hesabı.
Herkesin bir Google yedeğini almış olması gerekiyor.
Ha evet, ben orada yanılttım Gökhan'ı, doğru.
Hı hı. Hı hı.
Bir o telefon hakkında girelim. Şimdi
Telefon hakkında giriyoruz. Burada hesaplar ve e, özür dilerim.
Tele C, A, Android güvenlik güncelle.
evet, hesaplar ve yedekleme, evet.
Tüm yedek fabrika ayarları. Yedekle ve geri yükle.
Geri, geri yükleye giriyoruz.
Yedekle ve yed-, yedekle ve geri yükle.
Yedekle ve geri yükle. Geri ayak yedekle ve geri yükle. Yerel. Mobil cihaz seçili değil. Bu cihazdaki ögeleri yedekleyin ve geri yükleyin.
Şimdi bunu buraya geri yedeklersek mesela bakın buradan da yapabilirsiniz. Bunu yedekleyip işte bilgisayara bağlayıp alabilirsiniz bu zip dosyasını. Direkt bilgisayara yedekleyebilirsiniz. Ama bunlar işte biraz böyle alengirli işler arkadaşlar.
Ne bileyim.
Bu mobil yedeklemeyi seçtiğiniz takdirde arkadaşlar telefonunuzun hafızasının en az yarı katının boş olması gerekiyor. Örneğin yüz yirmi sekizlik bir e, telefon kullanıyorsanız kırk gigabayttan fazla bir alanınızın boş olması gerekiyor ki çünkü yedekler oluşturulduğunda yeni bir zip dosyası oluşturuluyor ve e, aksi takdirde telefonunuzun hafızası fazla e, boşluk yoksa o yedekleme işlemi yarıda kalabilir ve e, problem yaşayabilirsiniz.
Evet. Ö-, önce zaten hesaplıyor. Diyor ki yok, yer yok diyor yani.
Evet.
Sen yedekleyeceksin ama diyor yer yok diyor. Ve bu işlemler baya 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 uzun sürüyor. Az önce gösterdiğimiz yöntemle çok kısa bir sürede dosyalarınızı alıp yeniden yeni telefonunuza koyabilirsiniz.
Ya da yedeklemeyi daimi açık tutarak hemen hemen hiç
Devam ediyoruz. Evet.
Ekran kapalı.
zaman kaybetmezsiniz.
Yedek, geri, ayar, yedekle ve yerel. Mobil cihaz, bilgisayar seçili değil ögeleri bir bilgisayar kullanarak yedekleyin ve geri yükleyin.
Bunu da biraz önce göstermiştik ama bunu zip dosyası olarak alıyor ve yeni dosya, bilgisayar telefonunuzu kurarken de yedeği istediğinde bilgisayar seçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Cloud. Diğer Cloud uygulamaların listesini senkronize edin.
Bu da Mi Cloud'a yedekleyebiliyorsunuz.
Sistem ayarlarını ve ana ekran düzenini yedekleyin.
Xiaomi Cloud seçebiliyorsunuz.
Google yedekler.
Google yedekleri seçebiliyorsunuz.
Verilerimi yedekle açık.
Ve de burada bakın verilerimi yedekle açık
Bakın burada zaten açık. Hı hı.
Yedekleme hesabı Sevgin Erdoğan et gmail nokta verilerimi yedekle açık.
Evet.
şeklinde kullanabiliyorsunuz.
Bu Google'ı da buradan şey yapıyoruz. Evet, şimdi biz ne yapıyoruz? Bu zaten yedeğimiz açık, Google yedeğimiz. Bakın sizin de burada açık olması lazım. Eğer bunu kapatırsanız yedeği siliyor arkadaşlar. Sakın Google, e, şeyini kapatmayın. Burayı kapatmayın. Yani eğer yedek istiyorsanız, istemiyorsanız, ben mesela, e, buralardan pek yedeklerle uğraşmıyorum. Ben üç beş doş-, do-, dosyamı, dosyamı alıyorum. Hepsini <laughs> yeni telefonuma takıyorum. Koyuyorum. Evet. E, çıkalım buradan.
Gizlilik. Google.
Buradan Google'a da girebilirsiniz. Hesaplar ve senkronizasyona girip de
Hesaplar ve senkronizasyon.
Hesaplar senkronizasyon daha kolayımıza geliyor bizim.
evet, buraya giriyoruz.
Hesaplar ve senkronizasyon.
Şimdi biz burada ne yapacağız? Hesabımızdan çıkış yapacağız arkadaşlar. Yani hesabımızdan çıkış yapacağız derken verilerimiz silinmeyecek. Bu telefonu e, Google'a ulaşmasını şu anda engelleyeceğiz. Daha doğrusu eğer telefonunuzu sıfırladığınızda e, telefonunu alın, telefonunuzu alacak kişi veri kurtarma uygulamalarıyla yedeklerinizden geri getirebilir. O yüzden biz burayı tamamıyla kapatıyoruz.
Şimdi senkronize et. Xiaomi Cloud. Şimdi hesaplar ve sen geri şimdi senkroniz Google Google hesap ek diğer yalnızca diğer hesap Google Google
Özür diliyorum. Burada Google iki tane var arkadaşlar. Bakın.
Google hesap ekle
Hesap eklenin yanında Google bir, Google iki.
Google Google
Bu benim e, telefonumda iki tane Google hesabı olduğu için değil. Bir tanesi başlık, bir tanesi buton. Biz o yüzden birincisine değil ikincisine tıklayacağız.
hesap senkronizasyonu
Ve buradan da buna tıkladıktan sonra sola doğru gidip diğer seçeneğini bulacağız.
daha fazla
Özür dilerim. Daha fazla seçeneğini bulacağız sola giderek.
Daha fazla.
Daha fazlayı bulduk ve buradan bizim hesabımızın silineceğini ya da senkronize edileceğini gösteren iki buton karşımıza çıkacak.
Daha
Şimdi senkronize et. Hesabı kaldır.
Buraya nasıl geldik?
Kaldı.
Ayarlar, e, hesaplar ve senkronizasyon. Oradan Google'da Google yazan yazıdan iki tane ikincisine girdik. Oradan e, daha fazla ve şimdi de hesabı kaldır
Hesabı kaldır. Hesap kaldırılsın mı?
diye sordu bize.
Tamam, geldik.
Hesabı kaldır düğme.
Ve sola giderek hesabı kaldır.
Hesaplar ve senkronizasyon.
Ve şu anda hesabımız kaldırıldı.
Şimdi senkronize et geçersiz.
Bakın şimdi senkronize et geçersiz gözüküyor çünkü şu anda telefonda herhangi bir hesap bulunmuyor.
Ana sayfa düğme.
Hesap yok. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz?
P O C O başlatıcı.
Bir de şifrelere gidiyoruz.
Evet, şifrelere gidiyoruz.
Ana sayfa düğme. Şifreler ve güvenlik.
Şifreler ve güvenlik bölümüne gidiyoruz ki burada eğer parmak izi, yüz tanıma veya ekranı e, şifreyle açmayı aktif hale getirdiysek onları kapatmak için bu bölümü kullanıyoruz.
Şifreler ve güvenlik. Geri çift ekran kilidi.
Eğer ki, özür diliyorum.
Burayı tabii şu ekran kilidini tıklı-, tıklıyorsun mesela. Tıkladığın anda eğer bir kilit varsa senden bir pin numarası istiyor.
Ekran kilidi kapalı.
Tamam mı?
Ekran kilit şifresini istiyor.
Bu pin numarasını gir, yani ha, ya desen, şifre neyiniz varsa artık. Buradan bunu ve parmak izini, yüz tanıma, desen ne varsa bunları kapatın arkadaşlar. Neler var orada?
Evet, bunlar, burada neler var?
Ekran kilidi.
Ekran kilidi,
Ekran kilidi kapalı. Parmak izi kilit açma kapalı.
parmak izi, yüz ile kilit açma, Bluetooth cihazıyla kilit açma ve diğer şifreler şeklinde.
Yüz ile kilit açma kapalı. Bluetooth cihazı ile kilit aç kapalı. Diğer şifreler.
Buradakilerin hepsi kapalı olacak arkadaşlar.
Ayrıca telefonunuzu sıfırlamadan önce e, sosyal medya, banka ve diğer uygulamalarınızdaki hesaplarınızı da e, kapatmak sizin tercihinize bağlıdır.
Tertemiz.
Telefonunuzu sıfırladığınızda bunlar e, sıfırlanacaktır ama e, tek tek kapatmak e, sizin inisiyatifinizde. E, gerçi telefon uygulamalarında, özür diliyorum. E, gerçi banka uygulamalarında e, siz farklı bir cihazdan oturum açtığınızda e, bu diğer e, banka hesabınız e, kapatılıyor ve sim kart üzerinden de giriş yaptığınız için herhangi bir problem yaşamıyorsunuz ama e, buna dair de önlem alabilirsiniz. E,
Ben mesela kaldırmayı tercih ediyorum. Ne varsa mesela Telegram varsa, WhatsApp varsa hepsini kaldırıyorum, kapatıyorum.
Yani bütün uygulamaları kaldırmak her zaman daha sağlıklı.
Hı. Ya mesela bankada da şöyle, İşCep'te şöyle bir şey var Salih, sen de İşCep kullanıyorsun sanırım.
Kullanılan uygulamaları kaldırmak. Hı hı. Evet işte.
Orada cihaz yönetimi var. Cihaz yönetiminden, e, gidip cihazı silmeniz gerekiyor ki yeni cihaza geçtiğinizde, e, tek cihaz tarafından kullanılsın, e, devreye girsin.
Ekran kapalı.
Zaten silmezseniz öbür türlü oturum açamıyorsunuz diğer cihazda.
Yoksa ha, tekrar zaten yine şifre istiyor sizden.
Hı hı.
Bunu kaldır diyor. Emin misin diyor falan. Ondan sonra yeni cihazınızı kaydedebiliyorsunuz. Öyle bir şey. Hatta şöyle, Android cihazlarda bir, bir şey var. Mesela ben telefonumu sıfırlayayım. Yeniden aynı cihazla oraya gireyim. Yine diyor ki başka bir cihaz bu. Bu neyi değiştiriyorsa artık orada, e, sanki yeni bir cihazmış gibi algılıyor her seferinde.
Muhtemelen uygulama e, sana özgü bir imza, mobil imza oluşturuyor ve o mobil imzayla giriş yapabiliyorsun.
Ve her şeyde böyle yalnız. Google'da da böyle, e, işte diğer hesaplarda da hepsinde böyle.
Evet. E, mobil imza gibi bir şey yapıyor muhtemelen.
Telegram'da da böyle.
O
Vallahi bilmiyorum. Me- Mesela benim Telegram'ımda beş altı tane on bir T Pro vardı. <chuckles> Hepsi aynı cihaz.
evet. Çünkü sürekli sen telefon sıfırlayıp yeniden kurduğun için, hatta bir ara e, ROM'lara bayağı merak sardığın için.
Evet. Buna şey, e, şey haline getirmiştim, hobi.
Şimdi farklı
Evet.
Artık bu telefonuma kıyamadığım için.
ROM'lar kullanınca mesela ben on T kullanırken bir on T vardı, bir de Redmi K otuz S i Ultra vardı. İkisi de aynı telefon ama ROM'lar farklı olunca isimleri de değişiyor. Hangisi hangisi karışabiliyordu bazen.
Evet. Evet, böyle. Ee, yani buralarda yapacağınız işlemler bunlar.
on yedi. Kilit ekran, şifreler ve güvenlik.
Hesaplardan çıkış yapın. İşte banka hes- uygulamalarından çıkış yapabilirsiniz. WhatsApp, Telegram'ı kaldırabilirsiniz. WhatsApp'ı da yedeklemeyi istiyorsanız şey, e, şöyle. WhatsApp'ın ayarlarına giriyorsunuz. WhatsApp'a giriyorsunuz. Diğer seçenekler diyor. Oradan ayarlar. Ayarlara girdikten sonra, e, yedekleme var. Oradan yedekliyorsunuz. Zaten WhatsApp'ı herkes yedekliyordur. Haftada bir olmak üzere. Yeni telefonunuza geçtiğinizde Google Drive'dan tekrar yedeğinizi yükleyebiliyorsunuz. Burada anlatacak.
Yalnız şu unutulmamalıdır. WhatsApp'ı Google Drive'a yedeklediğinizde onu Google Drive'dan e, farklı bir şekilde indiremiyorsunuz. WhatsApp'ınıza giriş yapıp e, WhatsApp'ın kendi yedeğini bulup o şekilde indirmesi gerekiyor. Çünkü karşıdan karşıya şifreme, şifreleme teknolojisini kullandığı için.
WhatsApp'la ilgili şu da var. Eğer telefonunuzu kurduğunuzda geri yüklemeyi kabul etmezseniz bunu sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Geri yüklemeyi kabul etmezseniz bütün sohbetleriniz otomatik olarak siliniyor. Böyle bir durum var.
Evet.
Yalnız onu tekrar kaldırıp yeniden
Hı hı,
Ekran kapalı.
yükleyince soruyor ya. Ben onu gördüm.
hı hı.
Ama işlem yapmayacaksın WhatsApp'ta, yazışma yapmayacaksın.
Evet, yazışma yaparsak sıkıntı.
Ee, evet gidiyor yani, bir defa o hakkınız var. Onu değerlendirmek lazım. Dikkat etmek lazım. Ee, ama
Fotoğraflarınızı da zaten Google Drive otomatik yedeklerseniz fotoğraflarınızı tekrar yedeklemenize gerek kalmıyor.
evet ya işte aslında her şey çok kolay. Kişileriniz, rehberiniz kesinlikle kaybolmuyor. Siz silseniz bile onlar o çöp kutusunda otuz gün boyunca duruyor. Yani, e, telefonu sıfırlamak aslında zor bir şey değil. Evet. Tamam. Bu kadar yani, bunları kapatıyorsunuz. Sonra telefonu sıfırlıyorsunuz.
Sıfırlamayı da ayrı bir videoda e, gösteririz.
He. Tamam inşallah. Hoşça kalın. Kendinize